Ve eşinin bebeğinin cinsiyetini patlatacağız değil mi balonu şimdi? Evet. Şimdi ben patlattığım balon olmayacak. Kalan cinsiyet bizim olacak değil mi?
Evet.
Tamam. Kızsa hangisini patlatacağım?
Mavi. Yani kızı pembe.
Oğlansa hangisini patlatacağım?
Bence.
Tamam, bak görüyorsun. Evet, şimdi soruyorum. Ne olacak?
Bence kız olacak.
Kız. Ne olacak?
Erkek.
Erkek. Şimdi Bilge'ye de dön. Ne olacak Bilge?
Kız.
Kız. Kaç kız oldu?
3.
3 kız oldu. Patlatıyorum bak. Patla. Hazır mısınız? Cinsiyet. Evet arkadaşlar. İlk defa <laughs> muayenemizde yalnız şunu söyleyeyim bütün hastalarıma. Bu organizasyonu ben yapmadım. Benden böyle bir istekte bulunacaksanız balonunuzu alın gelin arkadaşlar. Tamam mı? Haberiniz olsun. Evet, patlatıyorum arkadaşlar. Hangisi hangisiydi? Bir daha.
Kızsa mavi patlatılacak. Erkek.
Tamam. O zaman yani tersi patlatılacak yani.
Evet.
Evet.
Tamam.
Yani elimizde kalan cinsiyet olacak.
O zaman benim pembeyi patlatmam lazım. Değil mi?
Evet.
Öyle oldu. Hadi bakalım.